Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arımızın örme işlemlerini tamamladıktan sonra bu videomuzda dikim işlemlerine başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle gövdeyi kanadı birleştirip bacaklarını birleştireceğiz. Anten ve suratındaki ifadeleri, kirpikleri, ağzını, şu kestiğimiz keçeyi yapıştırmayı. Ondan sonra arımız bitmiş olacak arkadaşlar. Öncelikle kanadımızı dikmek istiyorum ben. Kanadımızı şu normal dikiş yerlerinin, ip değiştirme yerlerinin ince bir çizgi olarak anlaşılıyor. Arka tarafına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Yani kanadımızı şöyle monte edeceğiz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde monteleyeceğiz. Arka kısmına gelecek. Düzgün taraf önde duracak şekilde ayarlayacağız. Dikim işlemlerine başlayalım. İğnemizi aldık. İpimizi geçirip başlayalım. İsterseniz dikme zor geliyorsa parçaları, eğer ki bebeğiniz küçük değilse silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz. Sıcak silikon tabancası daha uzun süreli, normal soğuk silikona göre, şöyle soğuk silikona göre daha uzun süre. Kamerayı yükselteyim ben arkadaşlar. Bu şekilde görüş mesafesi daha düzgün olduğu için kameramızı düzelttik. Öncelikle bir kanattan bir gövdeden alarak sabitliyoruz. Şöyle öncelikle yerini belirledim tabii ben. Şöyle tam ortaya gelecek şekilde ayarladım. Bir kanattan bir gövdeden. Düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra birleştiriyoruz. Bir kanattan bir gövdeden olacak şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Kanat, gövde üçlüsü. Battığınız yerde tekrardan batabilirsiniz. Yani nereye battığınız o kadar mühim değil. Sadece kanadı sabitlemek için kullanıyoruz.
Öncelikle kanadı dikmek istedim. Siz de önce kanadı dikin çünkü kanada göre ayağını şeklini ayarlayacağız. Eğer ki ayağı dikmiş olsaydık kanadın yerinde düzgün durması için zorlanabilirdik. Ama ayak sabit olmadığı için de yuvarlak bir yapıya sahip olduğundan ötürü kanadı nereye dikeceğimiz pek o kadar da problem değil. Şöyle karşıdan çıktım ben. Şöyle yerleştirdim ve şu yanlardan kanadımız şöyle kaba duruyor. Şöyle durabilmesi için şuradan ve şuradan şöyle iki farklı iple bir yukarıdan bir aşağıdan çok az miktarda, yani ileri miktarda değil, dikişe yakın bir kısımdan çıkıyorum. Çok uzaktan yaparsanız kanat tuhaf durabilir. Şöyle dikişe yakın, yani bir sık iğne atlayacak şekilde olacak şekilde tekrar öbür sık iğneden battım. Bir alttakinden çıkıyorum. Orada da aynı şekilde normal dikişten bir sık iğne ileride şu diktiğimiz sık iğne atladığımızda 2 ve 3'ün arasından girdim. Aynı şekilde bir sonraki sık iğneden çıkıp sabitleyip diğer kanada geçtim. Diğer kanatta da aynı şekilde birinci değil ikinci sık iğne çok uzak olmayacak şekilde olsun ki görsellik bozulmasın. Yani aynı şekilde battım, karşıdan çıkıyorum, çok uzağında değil. İpimizi çekmeyi, sıkıştırmayı unutmayalım. Ve aynı şekilde burada da ikinci sık iğne diktiğimizde değil, diktiğimiz değil, onun yanındakiyle arasında birer tane kalacak şekilde ve yukarıdan çıkıyorum. Kanadımızın dikiş işlemi tamamdır. Görüntü böyle. Görsellik olarak kanadımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ayak kısmına geçelim. Ayakları ben burada 1, 2, 3, 4, 5.'nin üzerine diktim. İsterseniz ayağının daha uzun durabilmesini istiyorsanız şöyle 3'e de dikebilirsiniz. Yani şöyle. Görüntü olarak burada yani o hoş görüntüsü aynı devam etmekte. 3'ün üzerine 1, 2, 3, 3'ün üzerinde olur. 3'ün altında veya üstünde şu şekilde de dikebilirsiniz. İstiyorsanız bunu 2, 4, 5, 6.'nın üzerine diktik. Bunu da şöyle 4'ün üst kısmına dikelim. İğnemizi burada da iplikten geçiriyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Şöyle arka kısma doğru dikerseniz, yani şurası böyle daire olarak durmayacak. Yani tam eşit oranda dikmeyin. İsterseniz eşit oranda da dikebilirsiniz ama benim diktiğim biraz daha geriye doğruydu. Onun için şöyle arkaya doğru dikeceğiz arkadaşlar. Burada zaten 8 ilmeğimizi 2 ilmek olarak ayarlamıştık. 8 ilmeğimizi birleştirmiştik. O 8 iğnemiz 2 ilmeğe yarısına, yani 4 ilmeğe denk gelmişti birleştirdiğimiz şekliyle. Şimdi o 4 ilmeğimizi 4 ilmekle olacak şekilde sabitleyelim. Bir gövdeden bir bacaktan alıyoruz. Aynı şekilde bir gövdeden bir bacaktan. İkincisini yaptım. Gövdemize battık. Bacaktan çıktım. Ve sonuncu olarak tekrar gövdeye batıyorum. Ve bacaktan çıkıyoruz arkadaşlar. Bunun üzerinden istiyorsanız bir kez daha geçebilirsiniz. Benim ipim çok kalın olduğu için sadece şu baştaki ilmeği içinden bir kere daha geçirip sağlamlaştırıp ipimi arkaya doğru bir yerden çıkartıyorum. Diğer bacağı da aynı şekilde çıkartıp orada ikisini birbirine düğümleyeceğim. Şöyle ilmeğin ortasına denk gelecek şekilde ayarladım. Sık iğnelerin arasından ve çıktım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Diğer bacağımızı da aynı şekilde aynı orantılarda dikeceğiz. Evet arkadaşlar. Tam eşit oranda arkaya doğru şöyle gövdeye batırdık. 1, 2, 3, 4. renk kısmının en üst sırası. Sarı olduğu için bacakları sarıda birleştirmeyi tercih ettim ben. Öyle görüntü olarak sanki bacak gövdeden çıkmış olarak, yani apayrı bir görsellik değil de sanki gövdenin bütünüymüş gibi gözüküyor. Böyle daha düzgün duruyor. Dikişlerinize o tarz şeylere dikkat ettiğinizde oyuncağınız biraz daha göze hitap ediyor arkadaşlar. Evet, bir tane ilmeğimizi diktikten sonra diğer ilmeğimize geçtim.
Pardon, ikinci ilmeğimizi dikmişim. Konuşurken dikkat etmedim. Üçüncü ilmeğimizi dikiyorum. Dördüncü ilmeğimizi içinden iki defa geçip ipi aynı şekilde az önceki yaptığımız gibi dışarıdan çıkartacağız. Dördüncü ilmeğimizin içinden tekrar geçtim. İğneyi parmağımı batırdım ben. Çok güzel. Parmağa batması değil de kanın oyuncağa bulaşmasından korktuğumdan ötürü şöyle. Evet arkadaşlar. Kanatları diktim. Bacakları da diktim. Şu ipimizi şurada ikisini birbirine bağladıktan sonra tekrar tığla içeri çekeceğiz. Biraz makasla kısalttıktan sonra şöyle kısaltıp çekebilirim de şöyle. İçinde kaybedeceğiz bunu. Tabii kanadınki yukarıda, onu bağlarız, problem değil. Evet arkadaşlar, gövdemiz tamam. Şimdi kafa kısmına geçiyoruz. Kafa kısmının antenleri şöyle yukarıdan iki tane sihirli halka ve sihirli halkanın yanındaki kalacak şekilde gözlerine düzgün bir şekilde, orantılı bir şekilde koyuyoruz. Şöyle bunu dikip devam edelim arkadaşlar. Şöyle ortadan iki sık iğne kalacak. İki sık iğne, evet, iki sıra kalacak ve antenlerimizi dikiyoruz. Antenlerimizi de taktıktan sonra ağız kısmıyla devam ediyoruz. Ağız kısmını yukarıdan 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 22 ve 23. sıraları arasında 7 sık iğne kalacak şekilde 2, 4, 6, 7 olmadı. Şöyle sayalım, bir tane daha gidelim. 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 7. Önce bir sıra sadece beyaz geçiyoruz ağzımızı. Şöyle. Ve etrafını ince siyah geçmemiz lazım. Hatta şuradan siyah alayım. İnce geçelim. Ne kadar ince olursa ipimizi katına ayırıp geçelim. Hatta şöyle.
Tek kat. Nako pırlantanın tek katını aldım ben. İnce bir ip olarak da. Şöyle aynı şekilde yanından beyazın yanın içinden çıktım. Diğer uca battım. Tekrar aynı şekilde oradan çıkıp şöyle elimizle düzeltelim. Aynı şekilde diğer uçtan çıktım. Şöyle elimi düzelterek. Evet arkadaşlar, ağız kısmını şöyle yakından bakarsanız sanki iç kısmından dişleri gözüküyormuşçasına. Şimdi ipimizi geçmişken şöyle şuradan gözünün köşesinden, iç kısmından, keçenin altından da çıkabilirsiniz. Öncelikle şöyle keçenin alt kısmından bir çıkalım. Ayarlayamadım. Evet. Keçenin alt kısmından çıktım. Şöyle ayarlıyorum. Bir kirpik şu yan tarafa denk gelecek şekilde hafif yukarıya bakacak. Onun bir üstünden çıkıp tekrar keçenin altına batıyoruz. Aynı şekilde diğer köşeden çıkıyoruz arkadaşlar. Keçenin alt kısmından çıkarsak daha iyi olur. Evet arkadaşlar, birinci kirpiğimizi yaptık. Aynı şekilde buradan da kaçıncı sıradan çıktık? 2 2, evet. Kaçıncı sıraya batacağız? Şöyle gözümüzü koyduktan sonra tam göz hizasına denk gelecek şekilde bir kirpik. Diğer kirpiği de onun bir üstüne. Aynı yere batıyorum. Olmadı. Bu kirpiğimiz olmadı. Yeniden yapalım. Şuradan yaparsam şöyle bir de deneyelim. Yeniden ipimizi takıp Şöyle birinci kirpik ve diğer kirpik de onun aynı hizasında bir üstünden. Aynı çıktığımız yere geri batıyoruz. Batıp alttan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, kirpiklerimiz tamam. Kirpiklerimizi tamamladıktan sonra şu kısma silikon sıkacağız sabitlemek için. Silikonu sıkarken ipimizi şuradan çıkıp hazırlanmış bir şekilde bırakıyoruz. Tam kirpiğin altından çıkıyorum. Şu kısma şöyle oval bir şekilde yarım aynı kirpiğin bu hizadan çıktım. Diğer taraftan aynı hizadan bitirecek şekilde silikon tabancası sıkarken bunu da beraberinde sabitliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde diğer tarafta da yapıyoruz. Kirpiğin tam altından çıkıp karşı taraf aynı kirpiği çıkarttığımız yerin arasından yapıp şöyle sabitliyoruz. Bunu tekrar iğnemi geçirip iç kısma iteceğim. Sadece size göstermek maksatlı yaptım. Kirpikleriyle beraber suratına şekil vermiş olduk. Bu arımızda şu iki göz arasında 11 tane bırakmışım. Bu arımda ise 7 tane. Biraz tomulu olmasını istiyorsanız şaşkın, burada daha farklı bakışı var. Burada daha farklı bakışı var. Bunu erkek arı için yapabilirsiniz. Bunu dişi arı için yapabilirsiniz. Ya da her ikisini de istediğiniz gibi 7 bırakabilirsiniz. Bunun iki göz arasında 7 sık iğne var. Bunun iki göz arasında 11 adet sık iğne var. Bakışları bile fark ediyor. Evet. Şimdi içerisine kalem yerleştirip kafasını gövdesine dikeceğim arkadaşlar. Kafayı gövdeye diktikten sonra işlemlerimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Gövdeyi de dikelim. İçine kalem yerleştirdikten sonra bir gövdeden bir kafadan olacak şekilde dikiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başımızı gövdeye diktikten sonra dikim videomuzun sonuna geldik. İşte beraber bu bal arısının sonuna geldik. Siz de zevk görebileceğiniz bir bal arısı oldu. Herhangi bir yerde takılırsanız bunu çıngırakla yerleştirdik. Sesi biraz uzaktan geliyor elyafların arasından ama yapabilecek bir şey yok. Ancak bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.